Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda M harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. M sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük M sesi bir hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. M, M, M. Şimdi de büyük M sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük M harfini yazmak için elimizi 4 kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. M, M, M.